Olup bitenleri bu Trabzonspor'a yöneticilik yapmış geçmişteki bütün herkes biliyor ki yani salt çoğunluk sağlanmadan, sayım yapılmadan, hiçbir şey yapılmadan oldu bittiye getirerek divana hemen açılış yapıp gerekli salt çoğunluk sağlandı, her şey tamamlandı, oldu bittiye getirerek ve kendilerini ibra sürecine kadar hızlı bir şekilde kongreyi yaptılar, kaşla göz arasında imza altına aldılar ve bitirdiler. Dediler ki yarın başkanlık seçimi var. Biz bunların her kademesine itirazımızı, şerhimizi divana vermiş olduğumuz dilekçelerimizle beraber, imzalı dilekçelerimizle beyan ettik. Ve bu kongrenin geçerli olmadığını, bu kongrenin eninde sonunda iptal edileceğini, ama bu bir mahkeme sürecidir, belki uzun sürebileceğini ve akil insanların Trabzonspor camiasının buna el atması gerektiğini söyledik. Daha az önce Meydan Park'ta otururken duayen Trabzonspor yöneticilerinden birisi tesadüfen geldi ve kulübün şu anda uçuruma gittiğini, kulübün sağlıklı yönetilmediğini apaçık ayık bir şekilde söyledi. Ve ekleyerek şunu söyledi, isim vermeyelim. Ekleyerek şunu söyledi. Dedi ki artık büyüklerimiz bu işten illallah etti ama uğraşacak vaktim yok, paramla rezil mi olacağım diye Trabzonspor tamamen sahiplendi. Bizim adaylığımıza umut bağlayanlar elini eteğini çektiler. Dediler ki aday olamadılar. Belki dediler Trabzonspor kümeye düşer, bize kalır diye umutlandılar. Trabzonspor kümeye de düşmedi. Çünkü düşmez. Bu büyük bir camia. Trabzonspor kümeye düştüğünde bütün Trabzon kümeye düşmüş demektir. Bitti demektir. Bu şehir bitti demektir. Bu ihanet bir şehir. Ve bir şekilde kümeden kurtardı. Ama takım iyi değil. Avrupa kupalarından elendi. Sonrasında Trabzonspor dediler ki bu tekrar bu hani koltuk bana kalsın diyenler, yani buradan kurtardılar kümeden, Ziraat Türkiye Kupası'nı kaybetsinler, kongreye giderler, olağanüstü kongreye, biz koltuğu kaparız diye beklediler. O da bitti. Ziraat Türkiye Kupası'nı kaybettik, alamadık ama yönetim dedi ki biz devam edeceğiz dedi. Trabzonspor'u batırmaya, yok etmeye, yok edene kadar devam edeceğiz dedi. Olağanüstü kongre kararını almadı.
Sonra yine bu Trabzonspor'la uğraşan, Trabzonspor'u yerle bir etmek için veya koltuğa konmak için uğraşanlar bu sefer dediler ki eyvah, olağanüstü kongrede yok. Şimdi ne kaldı geriye? İşte yarın yapılacak bizim Ölüler Kongresi'ni iptal etme mahkememize kaldı. Bu süreç içerisinde, şu 1,5 ay süreç içerisinde bizi aramayan, bizimle irtibata geçmeyen eski, yeni hiçbir yönetim kalmadı. Eski, bakın altını çizerek söylüyorum. Herkes arıyor. Mahkeme ne durumda? Çünkü umutları benim. Necati Selvitop. Omuzlarımıza bu kadar yük yüklenmiş iken, bakın hala Trabzonspor'un o orta yaş, gerçek Trabzonspor'un yağmurda, çamurda, havada, karada yok imkanlarıyla yanında olan neslin uyanmasını bekliyoruz. Biz ne dedik? Trabzonspor kasada, masada ve sahada iyi yönetilmiyor dedik. Para girdi dediler. 3 milyar Bankalar Birliği borcunu ödedik dediler. 6 milyar paranın 2 milyarını SGK bilmem ne diğer borçları ödeyeceğiz dediler. Ve pembe tablo bir kitapçık bastırdılar. Geriye kalan 3 milyarın hesabını, 4 milyarın hesabını veren yok. Ve Trabzonspor borçsuz bir yola girdi dediler. Ve böylelikle bu kongreyi ibra olarak bunun içinden çıktılar. Sonra ne oldu? 2025, 2026, 2027, 2028'e yayılan borçlar üzerine binerek 11,5 milyara çıktı. Ve şu anda ne yaptılar? Baktılar ki bu yalan tablo tutmadı. Şimdi Trabzonspor'un gönül vermiş, Avrupa'da, yurt dışında çalışmış ve borsaya açıldı diye Trabzonspor'a destek olalım diye borsaya para yatırıp Trabzonspor hisselerini alanlara büyük bir oyun, büyük bir manipülasyon yaparak borsa hisselerini sermaye artırımına giderek düşürdüler. Yani bu 3 ortağız 33.33, 33.33 parası var Orhan kardeşimin, sermaye artırımına gitti. Benim sermayem 33'ten indi 9'a, beni batırdı. Yeni para topladı, sıcak para. Bununla beraber efendim Trabzonspor'u yönetmeye çalışıyorlar. Yani havada bulut, beni unut.
Trabzonspor sahada dibe vurdu. Şimdi oyuncular transfer edilecek. Yine altyapıya önem vereceğiz dediler, açıklama yaptılar. Kongrede altyapıdan hiç kimse yok resmi olarak. Evlatlarımız yok. Hiç kimse yok yurt dışından. Neden yurt dışından futbolcu alınıyor? Neden bu hep yurt dışı, yurt dışı, yurt dışı? Onu söyleyemiyorum, yutkunuyorum. Siz neden olduğunu aslında biliyorsunuz. Çünkü yerli futbolcular üzerinden bazı şeyleri yapamıyoruz. Ama konuşamıyoruz. Konuşamıyoruz, suç oluyor. Anlatabiliyor muyum? Necati Selvitop bu kadar tehditlere, bu kadar manipülasyonlara rağmen, algı operasyonlarına rağmen göğsünü gere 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 bu davayı takip ediyor ve sürdürüyor. Efendim bu da yetmemiş gibi Necati Selvitop kime hakaret etmiş? Bizim kişilerle hiçbir alıp veremediğimiz yok. Bizim Ertuğrul Doğan Başkan'la da bir alıp veremediğimiz yok. Tanımam etmem kendisini. Bizim yöneticilerle de bir alıp veremediğimiz yok. Bizim yanlış yönetimsel hareketlerle işimiz var. Bu kulübü yönetemiyorsunuz. Bu kulüp sizin aile şirketiniz değil. Bu Trabzonspor Kulüpler Kanunu'yla, Dernekler Kanunu'yla yönetilen bir kulüptür ya. Bu kulübü sen istediğin gibi şirket yönetir gibi yönetemezsin. Ve yönettin işte, ne oldu? Batırdın bu şirketi. Trabzonspor kulübün bütün şirketleri şu anda batmış durumda. Ve geleceği çok karanlık. Bakın en büyük suçları işlediler. İşlemeye devam ediyorlar. Eğer bir kulüp borsaya giriyorsa ve borsada sermaye artırımına gidecekse bunu bütün kamuoyu bilsin, kongrede bu yetki alınmalı. Kongre olağanüstü kongre ve kongre üyelerinden biz sermaye artırımı yapacağız diye kulüpler kanununda, kulüpler kanununa göre, dernekler kanununa göre yetki almaları lazım. Var mı böyle bir yetki? Yok. Yetkisiz yetkilendirme yapıyorlar kendi kendilerine. Yani davul onlarda, tokmak onlarda devam ediyor. Biz adayız, önümüzü kesmek için başkalarını çıkarıyorlar. Yani sürekli işleri böyle. Dalavereyle, üçkağıtla, böyle cambazlık oyunlarıyla beraber hiçbir iş yürümez. Hayat bile yürümez. Karı koca ilişkileri bile yürümez. Aile ilişkileri bile yürümez. Bir gün bu iş biter ama çok geç olur. Trabzonspor için yarın çok geç. O yüzden son olarak 24 Haziran 2025 Salı günü sabah saat 9.25'te Trabzon 1. Asliye Hukuk Mahkemesi'nde kulübün hiçbir cevap vermediği, evrak bile sunamadığı ölüler listesini biz akrabalarımızı, kişisel verileri koruyarak akraba ilişkilerimizi, ilçe, belde ilişkilerimizi, aile ilişkilerimizi öne sürerek tespit ettik. 832 tane ölü var. 1265 tane hiçbir adresi, mail adresi, iletişim adresi, telefon numarası olmayan ama onlara göre 70 yaşın üzerinde biz hiçbir üyeden aidat almadığımız için bunları bilmiyoruz diyecek kadar da iş bilmeyerek bu işi götürmek isteyen sicil kurulu var, divan kurulu var ve yönetim kurulu üyesi var. Burası Muz Cumhuriyeti mi ya? Burası neresi ya? Burası bir ailenin kulübü mü ya? Burası Trabzon. İmparatorluklara ev sahipliği yapmış Trabzon ya.
Evet.
Sayın Başkanlar. Yani neyi yönetiyorsunuz? Nasıl yönetiyorsunuz bunu ya? Yani siyaseti arkanıza alarak biz bunun altından kalkarız diyerek siyasetçilerin onuruyla, gururuyla niye oynuyorsunuz? Olağanüstü kongre ve kongre üyelerinden biz sermaye artırımı yapacağız diye kulüpler kanununda, kulüpler kanununa göre, dernekler kanununa göre yetki almaları lazım. Var mı böyle bir yetki? Yok. Yetkisiz yetkilendirme yapıyorlar kendi kendilerine. Yani davul onlarda, tokmak onlarda devam ediyorlar. Biz adayız, önümüzü kesmek için başkalarını çıkarıyorlar. Yani sürekli işleri böyle. Dalavereyle, üçkağıtla, böyle cambazlık oyunlarıyla beraber hiçbir iş yürümez. Hayat bile yürümez. Karı koca ilişkileri bile yürümez. Aile ilişkileri bile yürümez. Bir gün bu iş biter ama çok geç olur. Trabzonspor için yarın çok geç. O yüzden son olarak 24 Haziran 2025 Salı günü sabah saat 9.25'te Trabzon 1. Asliye Hukuk Mahkemesi'nde Kulübün hiçbir cevap vermediği, evrak bile sunamadığı ölüler listesini biz akrabalarımızı, kişisel verileri koruyarak akraba ilişkilerimizi, ilçe, belde ilişkilerimizi, aile ilişkilerimizi öne sürerek tespit ettik. 832 tane ölü var. 1265 tane hiçbir adresi, mail adresi, iletişim adresi, telefon numarası olmayan ama onlara göre 70 yaşın üzerinde biz hiçbir üyeden aidat almadığımız için bunları bilmiyoruz diyecek kadar da iş bilmeyerek bu işi götürmek isteyen sicil kurulu var, divan kurulu var ve yönetim kurulu üyesi var. Burası Muz Cumhuriyeti mi ya? Burası neresi ya? Burası bir ailenin kulübü mü ya? Burası Trabzon. İmparatorluklara ev sahipliği yapmış Trabzon ya.
Evet.
Sayın Başkanlar. Yani neyi yönetiyorsunuz? Nasıl yönetiyorsunuz bunu ya? Yani siyaseti arkanıza alarak biz bunun altından kalkarız diyerek siyasetçilerin onuruyla, gururuyla niye oynuyorsunuz?